Turner International Proje Yönetim firması olarak Empati Parkuru'ndaydık. Kişisel deneyimlerimi aktarmak istiyorum sizlere. Mevcut parkur bütün metropollerde ya da metropollerden uzak kasabalarda da başımıza gelebilecek birçok engelli bireyin başına gelebilecek birçok zorluk mevcut. Yani bu parkurda bunları deneyimlemek, o arkadaşların yaşadığı eksiklikleri kendi başlarına giderirken ne kadar zorlandıklarını, bu engellerin gerçekten tek başına aşılamayacağı durumlarda ne kadar yardıma ve iyi niyetli insanlara ihtiyacınız olduğunu deneyimledik.